Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle yine çok güzel bir model çalışacağız. İki şiş örgü modeli. Onun için şu şekilde bir ipim var arkadaşlar. Ören bayanın iplerinden yüz gram, iki yüz yetmiş milim uzunluğunda. Şöyle göstereyim. Orta kalınlıkta arkadaşlar. Çok güzel bir ip ve örgüsü de çok güzel duruyor. Şişlerim ona uygun üç milimlik şişler. üç buçuk milim ve dört milimle de örebilirsiniz arkadaşlarım. E, modelimiz ve de iki ve ikinin katlarıyla ilerliyor arkadaşlarım. Artı iki ilmek alıyoruz. Dilerseniz hemen ipimizi ve şişlerimizi hazırlayıp başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Eğer beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız belki biz de keşfete düşeriz. Videom daha fazla sizlerin sayesinde izlenebilir. Evet arkadaşlar, hemen iplerimizi ve şişlerimizi hazırlayıp başlayalım. Evet arkadaşlar, şişlerimi ve ipimi hazırladım. Dediğim gibi iki ve ikinin katlarıyla ilerliyor. Artı iki ilmek alıyoruz. Sizler ne örmek isterseniz ona göre iki ile ikinin katları olarak ilmek atabilirsiniz. Ben sizlere gösterebilmek için sadece on altı ilmek atacağım ve Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum şu şekilde ilmeklerimi atmaya. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Evet, bu kadar ilmek benim için yeterli. Şişimizin tekini çıkartıyoruz ve Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelimizin arka sırası ve ilk sırasındayız. İpimiz bizden yana, iki tane ters örüyoruz. Şöyle iki düz, bir, iki düz, iki ters ve iki düz, iki ters, iki düz ilmek. Bu şekilde lastik gibi örüyoruz arkadaşlar. Ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. İkinci sırası ve ön yüzündeyiz. Yine aynı şekilde iki ters iki düz olarak devam edeceğiz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ters ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bu şekilde iki düz iki ters olarak devam ediyoruz. iki düz, iki ters. Toplam, toplamda altı sıra bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. altı sıra sonra ters tarafından modelimizi kuracağız. İkinci sıramızı ördük. Üçüncü sıramızdayız. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz ve iki ters ve iki düz olarak devam ediyoruz.
Üçüncü sıramız da bu şekilde. Arka yüzündeyiz. Ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Dördüncü sırası ve ön yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyorum. Bir, iki düz, ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. iki ters. Bir, iki düz ve bir, iki ters. bir, iki düz ve bir, iki ters olarak devam ediyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Dördüncü sıramızı da bitirdik. Beşinci sıramızdayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burası ters tarafımız, arka tarafımız. İki tersimizi ördük. İki düz. Bir, iki ters, bir, iki düz. Bir, iki ters ve bir, iki düz. Yine aynı şekilde iki ters ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlarım, son sıramızı öreceğiz şimdi lastik olarak. İlk, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine aynı iki düz iki ters olarak devam ediyorum. Son altıncı sıramız, yedinci sırada modelimizi kuracağız arkadaşlar. Evet ve kenar ilmeği. Bu şekilde altı sıra iki ters iki düz olarak devam ettik. Şimdi modelimizi kuruyoruz arkadaşlarım. yedinci sıradayız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tersimi yine örüyorum. Sırada iki tane düzüm var gördüğünüz üzere. İp benden yana, şu iki düzün şuradan şişimizi geçireceğiz. Bakın şu şekilde ip bizden yana, iki ilmeğin arasından bir tane ilmek çıkartıyoruz. Bir tane doluyoruz, iki oluyor. Bir kere daha doluyoruz, üç. üç ilmek doladık. İki ilmeğin arasından. Sonra iki ilmeği şu şekilde beraber ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Ve iki ilmekten toplamda dört ilmek çıkartmış olduk. İki tersimizi arada yine normal olarak örüyoruz. Şimdi yine iki düzün arasındayız. İp bizden yana, iki ilmeğin arasından şişimizi geçirip şöyle ipimizi, ilmeğimizi çıkartıyoruz. Bir tane sarıyoruz ve bir kere daha çıkartıyoruz. üç ilmek oluyor. üç ilmekten sonra iki düzümüzü de beraber ip bizden yanayken şöyle ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Dördüncü ilmeğimizi de çıkarmış oluyoruz. Yine iki tersimizi şu şekilde örüyoruz. Evet arkadaşlar. Üçüncü modelimizi yapıyoruz. İp bizden yana, iki ilmek arasından şöyle arka taraftan şişimizi geçirdik. Buradan Bir ilmek bu şekilde çıkarttık. Birazcık uzatıyorum bakın. Bir tane artırıyorum. Aynı yerden tekrar tersten şöyle bir ip daha çıkartıyorum. Bir ilmek daha. Sonra ip bizden yanayken bakın iki ilmeğimi şöyle beraber alıyorum ve ters olarak örüyorum. Dördüncü ilmeği çıkartıyorum. Sonra yine iki tersimi örüyorum ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bu şekilde yedinci sıramı da tamamladım. Sekizinci sıra ve ön yüzdeyiz arkadaşlar. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İlk düzümü örüyorum. Burada ip benden yana ikinci düzümü örmeden aldım. İpi arkaya bıraktım. Burada dört ilmeğe çıkarmıştık iki ilmeği. Bu öndeki iki ilmeği şöyle bakın soldan sağa doğru beraber örüyorum. Sonra örmeden aldığım ilmeği arka taraftan şöyle tutup ördüğüm ilmeğimi de şöyle ön tarafa sağ şişimi alıyorum. Sol şişe aldığım ilmeği de düz olarak örüyorum. Şimdi sıra bu tarafı da aynı şekilde yapmamız gerekiyor. Bu tarafta da bu iki ilmeği değil, ilk önce arkadan düz ilmeği düz olarak örüyorum. Sonra iki ilmeği şişime alıp onu bırakıyorum. Ördüğüm ilmeği, iki ilmeği birden örüyorum. Bu şekilde. Yani bu taraf bu tarafa, sağ tarafa, bu tarafta sol tarafa doğru örülmüş oluyor. Yine aynı şekilde ip benden yana. Düz ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğimi düz olarak soldan sağa doğru şöyle ördüm. Sonra bu ilmeği ön tarafa, bu ilmeği de arka tarafa geçireceğiz. Arkadan bakın şöyle örmeden aldığım ilmeği tuttum. Diğer ilmeğimi sağ şişime geri aldım. İpimi arkaya attım. Örmeden aldığım ilmeği de düz olarak ördüm. Sıra geldi buraya. Bu iki ilmeğimi ilk önce örmüyorum. Arkadan bakın şişime arka taraftan önce düz ilmeği örüyorum. Sonra iki ilmeği şişime alıp diğer ördüğüm düz ilmeği bırakıp o iki ilmeği tekrar diğer şişime alıp ikisini beraber düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Yine aynı şekilde ip benden yana, düz ilmeği örmeden aldım. Buradaki iki ilmeği, yani dört ilmeğe çıkardığımız iki tersimiz var. İkisini düz olarak soldan sağa doğru örüyorum. Ördükten sonra diğer arkadaki örmeden ilmeği aldığım ilmeği arkadan şu şekilde alıyorum ve diğer ilmeği de şişime al, geri alıyorum. Örmeden aldığım ilmeği ortada ortaya geliyor, düz olarak örüyorum. Sonra da buradaki iki ilmek. İki ilmeği isterseniz şöyle şişinize alın. İlk önce düz ilmeği örün. Sonra o iki ilmeği sol şişinize geri alın.
Ördüğünüz düz ilmeği bu tarafa alıp sonra da o iki ilmeği nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra düz ilmeğimizi örüyoruz ve kenar ilmeğimizi ters örüyoruz. Evet, modelimizin sekizinci sırasında tamamladık. dokuzuncu sırası ve arka sıradayız. Arka yüzündeyiz. Yine aynı şekilde model kuracağız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki tane tersimizi yine örüyoruz. Bakın burası ters olarak devam ediyor. Kenar ilmeğinden sonra iki tersimizi ördük. Burada iki ilmeğimiz var. İki ilmeğin şu boşluktan hemen yine aynı şekilde ip bizden yana boşluğundan şöyle ilmeğimizi çıkartıyoruz. Bir artırıyoruz. Bir kere daha çıkartıyoruz. Üç ilmek oluyor. Sonra bu ilmeklerin iki tanesini, bu ilmek ve bu ilmeği ikisini de ters olarak örüyoruz. Yine dört ilmeğe çıkardık. Arada yine bir ve iki tersimizi örüyoruz. İp bizden yana, iki ilmeğimizin, bakın bu iki ilmeğimizin ara boşluğundan ilmeğimizi çıkardık. Bir artırdık. Bir kere daha çıkardık. üç ilmek olmuş oldu. Sonra ip bu tarafta, yani bizden yanayken iki ilmeği şöyle ters olarak beraber ördük. Yine iki tersimizi arada örüyoruz. Yine aynı şekilde ip bizden yana, iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkartıyoruz. Bir artırıyoruz. Bir kere daha arka taraftan doğru çıkarttık. Sonra ikisini ters olarak ördük. İki ilmeği dört ilmeği çıkarmış olduk. İki tersimizi yine şöyle ördük ve kenar ilmeğimizi ördük. Evet arkadaşlar, onuncu sıramızdayız ve son sıramız burası. Şu şekilde. Model kendini ördükçe gösteren bir model. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İlk düzümü örüyorum ve burada bir düzüm var. Bu düz ip benden yanayken örmeden aldım. Sonra ipi arkaya attım. İki tane ilmeğim var burada, şu şekilde gösteriyorum. Soldan sağa doğru onları düz olarak örüyorum. Sonra arkadan doğru örmeden aldığım ilmeği alıp ördüğüm ilmekleri de şöyle diğer şişime geri alıyorum. Ve örmeden aldığım ilmeği de düz olarak örüyorum. Yine aynı şekilde bakın iki ilmeğim var. İsterseniz şu şekilde şişinizi alıyorsunuz o iki ilmeği. Buradaki düzü ilk önce örüyoruz. Sonra o iki ilmekle düz ördüğümüz ilmeğin yerini şöyle netleştirelim. Değiştiriyoruz. Bu iki ilmeği de sola doğru beraber örüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ip benden yana, düz ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ilmeği şöyle soldan sağa doğru ikisini de ördüm. Şöyle bir genişleteyim. Soldan sağa doğru ördükten sonra arka taraftan doğru ilmeklerimin yönünü şöyle değiştiriyorum yerini. Yerini değiştirdikten sonra örmeden aldığım düz ilmeği de örüyorum. Burada yine iki ilmeğimi şişime aldım. Diğer düz ilmeğimi ördüm. Sonra o iki ilmeği Yine şişime geri alıyorum ve arkadaki ördüğüm düz ilmeği ortaya alıyorum. Ve o iki ilmeği de şu şekilde düz olarak örüyorum. Çok kolay aslında arkadaşlar. Eliniz alışınca o kadar çabuk ilerliyor, o kadar hızlı ilerliyor ki ve model her örgü türüne gidebilecek bir model. Şöyle arkadan bakın tutuyorum. Ördüğüm iki ilmeği bu tarafa alıyorum ve örmeden aldığım düz ilmeği de örüyorum. Yine aynı şekilde iki ilmeği şu şekilde tutuyorum. Arkadaki düz ilmeği ilk önce örüyorum. Örmeden aldığım iki ilmeğimi şişime geri iade ediyorum. Ördüğümü de ortaya alıyorum. Ve iki ilmeği de bu şekilde düz örüyorum. Ve sonradan düz ilmeğimi ve ters ilmeğimi. Bir modelimizi bu şekilde kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi aynı aşağıda nasıl yaptıysak aynı şekilde ikinci modelimizin ilk kurulumunu da göstereyim. E, çünkü bir kere daha gösterirsem video bayağı bir uzayacak. Sizler eğer anlamadıysanız baştan alıp yapabilirsiniz. altı sıra ilk kenar ilmeğini örmeden önce iki ters iki düz olarak devam edeceğiz arkadaşlar. bir, iki ters, bir, iki düz, bir, iki ters, bir, iki düz ve bir, iki ters. Kenar ilmeğimi de ben ters örüyorum. Çünkü ters ördüğümüz zaman bakın bu kenarı çok hem buradan hem de buradan çok düz ve muntazam duruyor. Evet arkadaşlar, modelimiz bu. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum modeli de göstereyim. Şu şekilde duruyor. Dediğim gibi bakın aynı şekilde başa alıp bakabilirsiniz. altı sıra iki ters iki düz yaptıktan sonra araya modelimizi yapıyoruz. Sonra tekrar altı sıra iki ters iki düz yapıyoruz. Modelimiz o kadar güzel duruyor ki en çok da bebek hırkalarına, erkek çocuklarına hırkalara, bayan ve erkek çalışmalarında çok yakışacağını düşünüyorum. Çok güzel bir model. Arka tarafı da bu şekilde arkadaşlarım. İnşallah faydalı bir video olmuştur. İnşallah beğenirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.